ya yeah. Gecə nöcün həm əslər külü Aman ne aman Aman sargilim Çok sağ olun. teşekkür ederim. Kalbim var ya yani yerinden çıkıyor şu anda. O kadar o kadar güzel söyledin ki. Çok hey. sağ ol, teşekkür ederim. Çok çok etkilendim. Azerbaycan'dan mı katılıyorsun? Evet, Azerbaycan'dan geliyorum. O gırtlak ben, hareketi ondan. Evet. Tam bir tam o triller. Gökhan, Hakan o triller. Ama Zaten, bu ya acayip bir Azeri trili herhalde. Şu Öyle bir şey bir olamaz. Bir yani sesini tamamen enstrüman Normal gibi şey kullandın. Yanık mı? Artık? Sesini yanık enstrüman mı gibi bu. kullandın. Yani çok, Teşekkür çok ederim. Güzeldi. Çok sağ olun. Çok Duygu uçuştu yani. Duygu hakikaten. Sarı gelinin en güzel performansı. bence. Bugüne kadar Bugüne gelmiş kadar olan. Bu Çıkan. Teşekkür ederim. Harikasın. Harikasın. Sizleri de selamlıyorum. hem kendi adıma hem Azerbaycan halkı adına salamıyorum. Çok sağ olun. Teşekkür ederim. ismin neydi? Mehman Tahiyev. Mihman. Me evet. Ay Mih ne güzel isim Mih bu. Mihman. Mihman. Evet. Meh Meh mehman. Ama şey işte Mihman'dan Mehman. herhalde evet. değil mi? Misafir, <laughs> misafir demek yani. Misafir, misafir mi demek misafir, Mehman? Evet. Mehman hane böyle. Vallahi bu, bu sen benim gibi. kalbime misafir oldun. Böyle Meş bir şey olamaz. Çok sağ çok, Çok güzel seslendirdin. Ne güzel bir yorum. Çok sağ ol. Ne güzel bir yorum. <laughs> Harikasın Mehman. Çok güzel. Çok Murat. Bu sahnede, O Ses Türkiye sahnesinde biz bu şarkıyı birçok kez dinledik. Bu performans en iyisiydi diyebilirim gerçekten. Çok teşekkür şu ederim. Şu sebepten ötürü bir kendi toprağından gelen o bütün o duygu yoğunluğunu sesine yansıtabiliyorsun. Farklı bir yorumla yaptın bir de bunu. Ve tadında yaptın yani o kadar dinlenesi ki sesin böyle sadece dinlemek yeterli olur yani çok başka sağ da ol. bir şey yapmaya gerek yok yani çok dönmek dönmek döneriz tabii ki hepimiz döndük zaten Aynen. az kalıyor yani gerçekten e, muhteşem bir performans muhteşem bir yorum e, çok teşekkürler çok sağ olun çok beğendim <laughs> bir kez daha söyleyelim bu kadar Aynen. Aynen. Yeah külü sulu darmastır sar gəlin saçın o çığın hərmastır gülü sulu da neyim aman aman sar gelin bu sevda ne sevda Allah Allah Seyberler vermezler neyim aman aman ne. Altyazı Aman Sar gelin Çok sağ ol Ne demek ya? Vallahi. Sen ya. sabaha ne? kadar seni ben hep dinlerim Eyman bir enstrüman kullanıyor musun? Özellikle nefesli nefesli değil de gitarı e, gitara az ama piyano da bayağı ben dersini de almadım ama ah. kullanabiliyorum rahat. Peki böyle dinlemeyi sevdiğin mesela nefesli var mı çok? Çünkü sesi Evet, şey e... Öyle kullanıyoruz. Ne olabilir? Edelim. Duduk olabilir, ne bilmiyorum. Değil mi? Ney, ney ne seviyorum evet. Ama neyde o şey o komalar ama falan o, o geliyor zaten. Yani çok, evet, çok, çok yani, sevdiğim bir alet. Ya e, e, şimdi Sibel çok doğru söylüyor şarkı söylerken e enstrüman çalarmış gibi o denli akıcı bir şarkı okuma şeklin var. Acayip yani. Çok teşekkür, teşekkür ederim. ederim. Çok sağ ol. Tebrik yani ederim. Ya yani şimdi iyi mesela geldin buraya çok sen. enteresan karakter olarak hmm. e, sesinizde böyle enteresan bir etki var. Şimdi herkes şarkı söylüyor ama bazı insanlar bazı şeyleri hissettirirken çok ciddi Ben bu etkinizi zaman görüyorum, biliyor musun Gökhan? Hmm. Neyzen tefih dinlerken onun şarkılarını da aldığım yani çaldığı e, üflediği Aynen. Şeyleri dinlerken hissettiğim şeyleri sen şarkı okurken hissettim. E, Enteresan. Baya böyle ney ney çalıyormuş gibi evet. o hareketler evet. çok akkadan. Aslında eder. yerinde tamam. o kadar doğru yerde doğru şeyler yapıyor ki ve inanılmaz bir ruhla hiç uzaklaşmadan Z, şarkıyla zili. tertemiz, yani biz... tertemiz ve full duygu yani. Buraya geldik. Evet, direkt. teşekkür ederim. Harika. Mehman, önce sebebin, sonra kararın. E, sebebi o ki ben e, işte Azerbaycan'da da böyle bir yarışma oldu, Azerbaycan'ın sesi yarışması oldu. E, orada da ben katıldım, orada birinci oldum e, ve oradaki da jürilere hepsini buradan selamlıyorum. E, sonra buraya katılmak istedim, çok istediğim için katıldım buraya. E, sizlerin önünde acın. Acın abi'nin çok güzel e, yarattığı bu güzel şekilde çıkış etmek benim için onur ve seçeceğim kişi